Merhaba Galatasaray ekibi. Sizi sevindirerek sizlere sevdiğiniz Galatasaray takımının tüm yeniliklerinden haberdar etmek için daha fazla özel içerikle geri döndüğümüzü belirtmek isteriz. Kanala abone olmayı ve takımımıza olan tutkulu topluluğumuzu güçlendirmek için o beğeniyi unutmayın. Galatasaray, transfer dönemi boyunca savunma hattını güçlendirme çalışmalarını hızlandırırken, son dönemde dikkat çeken bir isim üzerine yoğunlaştı: Renato Veiga. Chelsea'den ayrılması beklenen genç stoper, Sarı Kırmızılıların yeni hedefi olarak ön plana çıktı. Galatasaray, güçlü bir savunma hattı kurma amacında ve Şampiyonlar Ligi gibi zorlu arenada rakiplerine karşı üstünlük sağlamak için Renato Veiga'yı kadrosuna katmayı planlıyor. Defansif anlamda büyük bir atılım yapmayı isteyen Galatasaray, şimdiden bu transfere yönelik ciddi adımlar atmaya başladı. Veiga, geçtiğimiz sezonu Juventus'ta kiralık olarak geçirdi ve burada 13 maçta görev aldı. Bu süreçte gösterdiği performans, onu büyük kulüplerin radarına soktu. Hem kulübü Chelsea'nin ona gelecekteki planlarında yer vermemesi, hem de Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin ilgisi, Galatasaray için bir fırsat oluşturdu. Şu an için, Porto ve Juventus gibi kulüpler de genç stoper için devreye girmiş durumda. Ancak Galatasaray, bu transferin gerçekleşmesi için kararlı görünüyor ve finansal engellere rağmen Renato Veiga'yı kadrosuna katmak için çalışmalarını sürdürüyor. Genç oyuncu, Basel'den Chelsea'ye 14 milyon euro karşılığında transfer olmuştu ve şimdiden büyük kulüplerin ilgisini çekmeye başladı. Juventus'taki kiralık döneminde gösterdiği performans ile kendini ispatlayan Veiga, defansif anlamda büyük bir potansiyele sahip. Genç yaşına rağmen uluslararası arenada da tecrübe kazanan futbolcu, Galatasaray için önemli bir savunma hamlesi olabilir. Bu transferin gerçekleştirilmesi, Galatasaray'ın savunmasını daha sağlam hale getirecek ve kulüp, büyük hedeflere ulaşma yolunda güçlü bir adım atmış olacak. Öte yandan, Galatasaray yönetimi, bu transferi tamamlamak için gerekli tüm girişimleri yapmış durumda. Ancak kulübün karşılaştığı finansal engeller, bu transferin önünde büyük bir engel teşkil ediyor. Şampiyonlar Ligi gibi prestijli turnuvalarda boy gösterecek olan Galatasaray, güçlü bir kadro kurmak adına bu gibi transferleri kritik öneme koyuyor. Renato Veiga'nın alınması, hem takımın savunmasını güçlendirecek hem de kulübün Avrupa'daki iddiasını arttıracak. Yine de diğer kulüplerin ilgisi ve yüksek piyasa değeri bu transferin gerçekleşmesini zorlaştırabilir. Galatasaray taraftarları, Renato Veiga'nın takıma katılmasını büyük bir heyecanla bekliyor. Gelecek vaat eden bir oyuncu olarak gösterilen ve Avrupa'da önemli bir kariyer inşa eden genç stoper, Galatasaray'a transfer olduğunda hem defansif gücü hem de takım dinamiklerine katkısıyla büyük bir rol üstlenecek. Bu transferin ne zaman resmi olarak açıklanacağı ise henüz belirsiz. Ancak kesin olan bir şey var, Renato Veiga, Galatasaray'ın savunmasına önemli bir katkı sağlayacak ve Sarı Kırmızılılar için büyük bir adım olacak. Galatasaray, transfer dönemi boyunca dikkat çeken bir hamle yapmaya hazırlanıyor: Gianluigi Donnarumma.
İtalyan kaleci, PSG ile yollarını ayırarak serbest kalma kararı aldı ve şu an için futbol dünyasının en çok konuşulan isimlerinden biri. Paris'teki kariyerinin zirveye çıktığı 2024-2025 sezonunda UEFA Şampiyonlar Ligi'ni kazanan Donnarumma'nın ayrılığı, Sarı Kırmızılılar için büyük bir fırsat yaratıyor. Galatasaray, hem deneyimi hem de uluslararası başarısıyla tanınan bu dev kaleciyi, Şampiyonlar Ligi'nde zorlu mücadeleler için kadrosuna katmak istiyor. Takımın savunma gücüne güç katmayı planlayan Galatasaray yönetimi, Donnarumma'nın transferi için ciddi görüşmelerde bulunuyor. Donnarumma'nın Paris Saint-Germain'deki başarısı, onu dünyanın en iyi kalecilerinden biri olarak konumlandırdı. 2024-2025 sezonunda Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşarken gösterdiği müthiş performansla adından söz ettirdi. Ancak, PSG'nin yeni transfer stratejileri ve kaleci Lucas Chevalier'e olan ilgisi, Donnarumma'nın geleceğini belirsizleştirdi. Galatasaray ise bu durumu fırsat olarak değerlendiriyor. Donnarumma'nın kariyerinde elde ettiği başarılar ve deneyimi, sarı kırmızılı ekibe büyük katkılar sağlayabilir. Takım, bu transferle savunmasını bir üst seviyeye taşımayı hedefliyor ve taraftarlar, bu dev transferin resmileşmesini sabırsızlıkla bekliyor. Gianluigi Donnarumma, kalecilikteki yetenekleriyle adeta bir dev. Genç yaşta kazandığı deneyim ve teknik kapasitesiyle rakiplerin en zor anlarında güven veren bir figür haline geldi. Topu oyunla buluşturma becerisi, havada hakimiyeti ve özellikle penaltılardaki başarısı onu dünya çapında tanınan bir kaleci yaptı. Hem büyük maçlardaki soğukkanlılığı hem de kritik anlarda gösterdiği müthiş refleksler, Donnarumma'yı savunma hattı için vazgeçilmez bir isim yapıyor. Galatasaray, bu transferle sadece savunma kalitesini yükseltmeyi değil, aynı zamanda Avrupa'nın en büyük arenalarında rekabet edebilmek için önemli bir adım atmayı hedefliyor. Taraftarlar, bu dev kalecinin sarı kırmızı renklere katılmasının, takımın yeni zaferlere ulaşmasında büyük rol oynayacağına olan inançlarını her geçen gün daha da artırıyor. Devam etmeden önce, bağlantıyı güçlendirmek nasıl olur? Hemen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olarak Galatasaray'ımızın özel sürprizlerini kaçırmayın. Şimdi birlikte ilerleyelim. Gianluigi Donnarumma'nın 2022, 2023 ve 2023-2024 sezonlarındaki performansı, onu dünyanın en iyi kalecilerinden biri yaptı. PSG'deki ilk yıllarında zorluklarla karşılaşsa da, hızla takımının en güvenilir oyuncusu oldu. 2022-2023 sezonunda Lig 1'de 13 maçta gol yemeyerek kalitesini kanıtladı. 2023-2024 sezonunda ise Şampiyonlar Ligi zaferinde gösterdiği olağanüstü performansla adını tarihe yazdırdı ve finalde en iyi kaleci seçildi.
Galatasaray, Donnarumma'nın transferiyle defansif gücünü önemli ölçüde artırabilir. Tecrübeli kalecinin uluslararası başarıları, sarı kırmızılılar için büyük bir avantaj yaratacak. Şampiyonlar Ligi'nde rekabetçi olmak isteyen Galatasaray, Donnarumma'yı kadrosuna katarak sadece savunmasını değil, takımın moralini de zirveye taşıyacak. Bu transfer, taraftarlar için büyük bir heyecan kaynağı olurken, Galatasaray'ın uluslararası arenada önemli adımlar atmasını sağlayabilir. Galatasaray taraftarları, Gianluigi Donnarumma'nın olası transferiyle ilgili ne düşünüyor? Dünyanın en iyi kalecilerinden biri olarak kabul edilen Donnarumma, sarı kırmızılı formayı giymeye hazırlanıyorsa, bu transferin takım için ne kadar büyük bir fark yaratacağını hepimiz merak ediyoruz. Sizce, deneyimi ve uluslararası başarısı ile Galatasaray'ı bir adım daha ileriye taşıyabilir mi? Donnarumma'nın Avrupa'daki büyük başarılara olan katkısını göz önünde bulundurursak, Galatasaray'ın bu hamlesi, takımın gücünü daha da pekiştirebilir. Peki, sizce Donnarumma Galatasaray'da nasıl bir performans sergiler? Şampiyonlar Ligi'nde zorlu mücadelelerde takımın en büyük güven kaynağı olabilir mi? Taraftarlar, böyle bir transferin gerçekleşmesiyle birlikte, sadece savunma değil, tüm takımın moral ve motivasyonunun yükseleceğini düşünüyor mu? Yorumlarınızı merakla bekliyoruz, çünkü Donnarumma'nın bu transferi, tüm futbol dünyasında büyük yankı uyandıracak gibi görünüyor. Galatasaray'ın günlük haberleriyle bağlantıyı koparma. Devam eden özel güncellemeleri almak için abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı paylaşarak Galatasaray için hayati önem taşıyan görüşlerinizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.